Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar da ekranda da göründüğü gibi dersimiz harf cerler üzerine olacak. Harf cerlerin yine de önceki dersimizde de yine harf cerlerin detayları gördük. Bugün de harf cerlerin detaylı bir şekilde analizleri yapacağız. Daha zenginleştirilmiş cümlelerle arkadaşlar, daha farklı usluplarla daha önceki derslerimizde basit bir şekilde harf cerleri görmüştük. Bu dersimizde de arkadaşlar daha detaylı bir şekilde uzun cümlelerle harf cerlerin analizleri yapacağız. Harf cerler arkadaşlar, bak ekranda arkadaşlar beyin, beyan et, huruf harfleri, el cari, cer harfleri biliyorsun harf cerler 21 tane harf cer var fil cümle etiyeti 21 tane harf cer var. Harf cerler arkadaşlar daima isimlerden önce geldiği zaman o ismin sonu mutlaka sonu esralı olması gerekir. Evet arkadaşlar, espri noktası burası. Mesela bu cümleden başlayalım. Birinci cümleden başlayalım arkadaşlar dersimizi. Evet. El veledu arkadaşlar. El veledu burası müptededir. İsim cümlesinin ilk kelimesi olduğu için bak sonu öteri olmuştur. Arkadaşlar hep bunu tekrar ediyorum. Neden? Çünkü tekrarda fayda vardır arkadaşlar. Mesela cümlenin başında yer alan bir isim eğer o ismin önünde herhangi onun sonu değiştiren bir etken, bir amil olmazsa cümlenin başında yer alan bir isim sonu daima neyle okunur? Ötreli. Bak burası ötre. Şimdi nasıl bunun sonu değiştireceğim arkadaşlar? Bakınız. İnne. Mesela bir edat getireyim. Bu edat inne ve kardeşlerindendir değil mi arkadaşlar? Bu edat bir ismin önüne geldiği zaman kesinlikle arkasına gelen ismin sonu fethali olacak. Peki başka bir edat getirelim buraya arkadaşlar. Bak burada manası kesindir. Kesin çocuk diyor. Mesela burada harf cer getirseydim ne olacaktı arkadaşlar? Bak harf cer grubu bu sefer kelimelerin sonları ne yapıyor? Esre yapar. İşte şu anda göreceğimiz derste harf cerlerdir. Bak gördün mü? Bu harf cer cümlenin başına getirince ne oldu? Bu ismin sonu ne yaptı? Esra'ya çevirdi. Öyleyse arkadaşlar bu Arapçada biz buna amil diyoruz, etken diyoruz. Bu da etkilenen oldu. Yani sonu değiştirilmiş oldu. Kimin tarafından? Harf cer tarafından. Önceki kimin tarafından değiştirilmişti? Önceden dikkat edersen arkadaşlar, önceden inne ve kardeşi tarafından değiştirilmişti değil mi? Şimdi peki bir şey olmazsa, diyelim abu olmasa arkadaşlar, bak inne ve kardeşleri veya harf cer olmazsa cümlenin başında yer alan bir isim daima ötreli okunması gerekir değil mi arkadaşlar? Evet.
Öyleyse cümlenin başına yer alan bir kelime ötrelidir ve sonun damalı okunması gerekir eğer bir şey olmazsa. Şu anda irab olarak burasının konumu nedir? Müptededir. Yani öznedir. Öznelerin sonları daima ötreli okunur. El veledu çocuk, fi de da manası harf cerdir. El medrese çocuk okuldadır. Bak neden bunun sonu esre oldu? A bu sebep oldu. Çünkü burası amildir yani etkendir. Burası da mamuldür, etkilenendir. Bunun sonu esre olması harf cer sebep oldu. Şimdi cümlemiz ne oldu? Burası müptededir. A burası şibi cümle olarak. Şimdi harf cer ve ismi mecrurdan oluşan a bu kalıba biz bunlara şibi cümle diyoruz. Yani yüklem oldular. Çocuk okuldadır. Ma beraber arkadaşlar harf cer. Yine zümele ismi mecrurdur burası da arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Burası harf cerdir, burası ismi mecrur. Bak burada esre oldu. Bak gördün mü? İ. Zümele i hi de ikinci bir kelime kabul ediyor, zamirdir. Burası harf cer, burası ismi mecrur. Burası mudafun ile bu car mecrur arkadaşlar. A gizli bir haber burada var. Bu da haber kabul ediyoruz. Ama normal bunun asıl haberi A burada gizlidir. Mevcudun el veledu fil medreseti. A mevcudun, A bu bölgede bir yüklem var. Asıl yüklem bu burasıdır. Ama şu geçici olarak biz ona yüklem diyoruz. Diğer hakiki yüklem gizli olduğu için biz buna yüklem diyoruz. Harf cer ismi mecrurdan oluşan bu kalıbı biz yüklem diyoruz. Evet. El veledu fil medreseti ma'a zümelaihi diyor. Evet, tercümemiz burada başlıyor. Çocuk evet arkadaşlarıyla beraber okuldadır. A burası yüklem bölgesi arkadaşlar. Devam ediyorum. Raca'a döndü. Dikkatini çektim arkadaşlar. Bu cümle neyle başlamış? Fiille. Bir cümlenin ilk kelimesi isimse o isim cümlesidir. Bir cümlenin ilk kelimesi, bak bu cümle var ya uzun cümle. İlk kelimesi fiille başladığı için biz buna fiil cümlesi dedik. Öyleyse arkadaşlar raca'a döndü. El üstazü öğretmen andendan el medreseti okuldan. Demek ki burası fiildir. Burası faildir. Fail ne demek arkadaş? Şimdi burada dönme olayı vardır. Bir eylem var. Raca'a döndü. Bir eylemdir. Bir olaydır değil mi? Peki bu dönme olayı kim yapmış? El üstaz öğretmen yapmış. O öyleyse burası faildir. Sonu öteli okumamız gerekir. Raca'a döndü. El üstazü öğretmen döndü. Nereden dönmüş? Andendan, medreseti okuldan. Tercüme şuradan önce başlar arkadaşlar. Sonra cümlenin sonuna gidiyorum. Son olarak da yüklememizi tercüme ediyorum. Öğretmen okuldan döndü. Bak ne güzel çıktı değil mi arkadaşlar? Burası da el aklamu kalemler. Kırık çoğuldur. Bak dikkat ediniz arkadaşlar. El aklamu kalemler. Burası müptededir. Fi harfi cerdir. Manası de da ya da içinde miklamda kalemlik arkadaşlar. Bak burada araç ismi gelmiş. Eğer bir ismin başında esralı bir mim olursa o ismül alettir. Alet ismidir. Burası kalemlik demek.
El aklamu kalemler burası müptededir. Önünde bir şey olmadığı için sonu ötreli olmuştur. Burası müptededir. İsim cümlesidir. Fi harfi cerdir. Miklemi kalemlik ismi mecrurdur. İkisi birlikte şibi cümle olarak a buraya ne oldular? Buraya yüklem oldular. El aklamu fil miklemi kalemler kalemliğin içindedir. Ale üzerine tavileti. Bak gördün mü arkadaşlar? Ale harfi cerdir. Tavileti ismi mecrurdur. Gördün mü arkadaşlar? Peki tercüme nerede başlayacak? A önce bu müptededir. İkinci harf cer ismi mecrur biz yüklem yapıyoruz. Burası da mutaallik olmuş. Bu da harf cer ismi mecrurdur. Bu da harf cer ismi mecrurdur. Önce birincisi biz yüklem yapıyoruz. İkincisi değil, kural gereği. Mesela el aklamu fil miklemi. Kalemler kalemliğin içindedir. A bu olmasaydı el aklamu ala tavileti kalemler masanın üzerindedir diyecektik. Ama birinci harf cer ismi mecrur biz yüklem yapıyor. İkinci değil. Yüklem burada tamamlıyor. Kalemler kalemliğin içindedir. Tamam. Burası olmasaydı diyecektir. El aklamu kalemler masanın üzerindedir. Ama şu anda kalemler masanın üzerinde kalemliğin içindedir. A burada çıkar arkadaşlar. Dikkatini çekmek istiyorum. Evet. Devam ediyor. Demin tercümemizi yapılırken önce öznemizi yapıyorum. Cümlenin sonuna gidiyorum. Teker teker yüklem neredeyse yüklemi son olarak vurgulayarak onunla tamamlıyorum cümleyi. Evet. Gör kalemler masanın üzerinde kalemliğin içindedir. A burası ile birlikte yüklem oldular. Burada da yine şaribe içti. Bir fiil cümlesi geldi arkadaşlar. Bak şaribe içti. Kim içmiş? At-talibi. Burada bir içme olayı vardır. Kim bunu yapmış? Öğrenci yapmış. Onun için sonu ötelidir. Eğer bu içme olayı öğrenci yapmasaydı o zaman sonu fethali, öteli olmazdı. Başka şey olacaktı. Bak şaribe içti. At-talibi öğrenci mindendan harf cerdir arkadaşlar. El-mâi sudan içti. Hangi su? El-baridi soğuk. Demek ki tercüme önce öznemizden başlar. Cümlenin sonuna gidiyorum. Son olarak yüklemi tercüme edilir. Burası yüklem bölgesi. Ama bu fiil cümlesi. Bu cümle fiile başladığı için adı ne olmuş? Fiil cümlesi. Öğrenci soğuk sudan öğrenci soğuk, önce şurada başım sıfattır. Buranın sıfatı soğuk demek. Öğrenci soğuk sudan içti arkadaşlar. Cümle tamamlanmış oldu. Ketebe yazdı. El mudiru müdür. Edderse dersi bil kalemi kalem ile el cedidi yeni kalem ile dersi yazdı. Demek ki arkadaşlar burası fiildir. Ketebe yazdı. El mudiru faildir. Eylemi yapandır. Edderse etkilenendir. Şimdi arkadaşlar burada ketebe yazdı. El mudiru müdür. Edderse dersi. Burası fail olduğu için sonu ötre olmuştur. Burası mef'ulün bir nesne olduğu için sonu fethali olmuştur.
Peki müdür dersi yazdı. Bu i eki de a elif lamın karşılığıdır. Bunu da unutmayalım. Daima mef'ulun bi'de nesnede elif lam varsa tercümede i eki, i, I, U, Ü bu ekleri alır. Ki müdür dersi yazdı. Peki arkadaşlar diyelim şu anda kim kimi yazmış? Müdür dersi yazmış. Eğer ben müdürü fetha bu sefer ya bakın çok önemli burası. Bunu diyelim fetha yaptım arkadaşlar. Dersi de ötre yaparsam sizce kim kimi yazmış? Bu sefer ketebe el müdire ed ders. Ders müdürü yazdı. O kadar mana değiştiriyor arkadaşlar. Onun için burada yanlış yapmaması için arkadaşlar buna dikkat etmemiz gerekir. El müdürü demek ki müdür eylemi yapmış arkadaşlar. A bunun sonu fethayı demek ki etkileyenin arkadaşlar etkileyenin hareketi ötrelidir. Etkilenenin de sonu fethali olacak. Çünkü burada bu yazma eylemi yapan müdürdür. Müdürden etkilenen de derstir. O zaman müdür burada faildir, öznedir. Sonu öteli yapmamız gerekir. Derste etkilenen olduğu için sonu fethali yapmamız gerekir. İrab olarak burası fiildir. Fiilun el müdiru faildir. Burası da mef'ulun bi yani nesnedir. Bir harf cerdir. El kalemi sonu ese oldu. A kim sebep oldu? Harf cer oldu. El cedide a bu da, burası da buranın sıfatı olduğu için çünkü harf cer hem ismi yapar hem sıfatını da yapar. Evet, bil kalemil cedid. Tercüme nerede başlar sizce? A burada başlar. Müdür yeni kalem ile dersi yazdı da son olarak tercüme etmemiz gerekiyor. Çünkü burası yüklemdir. Haze bu arkadaşlar. Haze li veçhillahi teala ya ahi. Haze mübtededir. Li veçhillahi Allah suyu hürmeti içindir. Li haze mübtededir. Bunlar arkadaşlar biliyorsun mebnidir. Sonları değişmez. Ama bunun konumu şu anda mübtede bölgesidir. Mahallen yer olarak burası ötelidir. Haze bu li harfi için manası için veçhillahi teala yüce Allah'ın yüzü hürmeti içindir. A burası harf-i cer ismi mecrur. A burası harf-i cerdir. Burası ismi mecrur. Burası mudafun ileyh. Bu da Allah'ın sıfatı. Ya nida harfi arkadaşlar dikkat edersin burası da. Burası nida harfidir arkadaşlar dikkat edersin. Ya ehi ey kardeşim de. Evet arkadaşım şöyle yapalım bunu da. Evet değerli arkadaşlar. Ya ehi. Burası nida harfi arkadaşlar. Bu da munada mudaf. Burası kıymeti arkadaşlar nedir? Evet dikkat ederseniz burası mübtededir. Li harfi cerdir. Ve çi ismi mecrur. Burası şibi cümle olarak haber oldu. Allah lafzıyla celalu mudafun ile Teala da Allah'ın sıfatı. Evet bu ey kardeşim tercüme nida harfi varsa burada başlıyor. Ey kardeşim. Burası harfi nidadır, nida harfidir. Çağırma harfidir. Ehi munada mudaftır. Ya mudafun ile bunların detayları göreceğiz. Beş çeşidi var.
Ey kardeşim, o zaman bunu yaptıktan sonra tercüme burada başlar o zaman. Ey kardeşim, bu yüce Allah'ın yüzü hürmeti içindir. Tamam arkadaşlar. Ente mübtededir. Zamir de yine geldi. Bak ente ne demek arkadaşlar? Sen. Muhatap erkek. Peki enti bu t yapsaydım bayan olurdu. Tamam arkadaşlar. Ente evet. Ente sen kel esedi ke gibisin gibi. Esedi aslan, aslan gibisin. Eşerisi hırçın demek. Sen hırçın aslan gibisin. Burası mübtededir. Burası harf cer, burası ismi mecrur. Burası da sıfat olmuş. Sen hırçın aslan gibisin. Haze el kalemu bu mübtededir. El kalemu da buranın bedeli daima işaret sıfatından sonra bakın arkadaşlar. İşaret sıfatından sonra bir isim gelirse elif lam varsa burada bu kalem. Ama ben elif lamı kaldırırsam bu kalemdir. Şöyle yaparsam arkadaşlar. Şimdi bunun manası nedir? Bu kalem bedeldir. Yani bedel ne demek? Yani bunu kaldırırsa mana değişmez. Bunu da kaldırırsan cümledeki mana o kadar değişmez. Bu kalem ya da bu yani kalemi söylemen daha bizi aydınlat. Ama bu el taksı burada kaldırırsam o zaman bu kalemdir. Şimdi yapalım bunu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yaparsak, bunu çift ötre yaparsam o zaman ne oldu manası? Bu kalemdir. Ama el takılı getirirsem o zamandır gelmez arkadaşlar. O zaman bu kalem. Şimdi ne oldu? Bu kalem burası mübtededir. Burası bedeldir. İkisi birlikte mübtede oldu. K harf ecedir. Haze ismi mecrurdur. Sonu ese olmadı. Neden? Çünkü o işaret sıfatları ya da işaret isimleri bunların sonları değişmez arkadaşlar. Mebnidirler. Sahip kalemi. Kalemi. Evet. Demek ki bu kalem kehâzel kalemi. Bu kalem bu kalemin gibidir. Bak burası mübtede, ikisi mübtede. Haze harf cer ismi mecrur. Bu da yine bedeli oldu. Bu kalem bu kalem gibidir. A, K var ya gibidir manası veriyor. Tamam arkadaşlar bu şekilde. Evet 9. örneğimize zehebe gitti. Kim gitmiş? Muhammedun Muhammed gitmiş. Ma beraber el üstezi Muhammed öğretmen ile beraber gitti. Burası fiildir. Bu fiili eylemi yapan Muhammed olduğu için bak sonra ötre yaptım. Harf cer geldi. Harf cerden sonra ismin sonu ne oluyor? Bak esre olmuş. A burada esre olması sebep A bu sebep oldu. Evet arkadaşlar zehebe gitti. Muhammedun gitti. Ma'al üstezi öğretmenle beraber ile nereye gitmiş Muhammed? İlel medreseti okula gitti. Bakın arkadaşlar bunun sonu neden esre oldu? A bir harf cer burada vardır. Bunun sonu neden oldu? Bir harf cer burada vardır. A bunları söyleye söyleye inşallah sökeceğiz arkadaşlar. Zehebe gitti. Muhammedun Muhammed ma'al üstezi öğretmenle beraber ilel medreseti. Tercüme önce şurada başlar. Öznemizi tercüme ediyorum. Son olarak burası edeceğim. Bunu alıyorum cümleyi. Cümlenin sonuna gidiyor. Muhammed okula öğretmenle beraber gitti. Cümle bu şekilde tamamlanmış oldu. 10. da Ra gördü. Bu da fiil cümlesiydi. Halidun. Ra gördü. Kim görmüş? Halid görmüş. Kimi görmüş? Aliyen. Bu fail olduğu için sonu ötredir. Aliyen de mef'ulü bir nesne olduğu için sonu ne olmuş? Fethali olmuş. Ra gördü. Halidun Halid. Aliyen Ali mef'ulün bi. Münzü önce sabah, sabahtan önce, sabahleyin ya da sabahtan önce, den beri, 2-3 manası var. Den beri, evet. Burada şu manaya geliyor. Sabahleyin, yani sabahtan önce, bu sabah erkende. Ra gördü. Halidun Halid Aliyen. Münzü harf ecerde sabah, bak sonu esre olması kim sebep oldu? A buradaki harf ecer. Evet, demek ki tercüme şurada başlar. Diyor Halid sabah öncesi, yani sabahleyin Ali'yi gördü. Ene ben, hune burası mübtededir. Hune burası da haber oldu. Burası zarftır arkadaşlar. Ama bu zarf yüklem bununla tamamlanır. Ben hüne buradayım. Ben buradayım. Im eki burada çıkıyor arkadaşlar. Daima yüklem nerede varsa isim cümlesi dir, dır, dur, dur ya da bu şekilde de çıkar. Ene hune ben buradayım. Ne zamandan beri? Münzüden beri. Zuhri burası harf ecerdir. Sonu ese oldu. Ma birlikte arkadaşlar. Ma beraber birlikte manası veriyor. Ma evet validi babamla. Burası harf ecer. Burası ismi mecrur. Bu ya da konum olarak mudafın ileydir arkadaşlar. Esre bölgesidir. Demek ki ben tercüme şurada başlıyor. Ben babamla beraber öğleden beri, öğleden bu sefer münzüden önce beri de gelir. Den beri buradayız. Demek ki önce öznemizi alıyorum. Ben hune burada, burada, münzüden beri, zuhri öğle, ma beraber, validi baba ya da bana dön. Validi babamla. Demek ki tercüme nasıl yapacağız arkadaşlar? Önce şuradan başlamamız gerekir. Ben babamla beraber öğleden beri buradayız. A bu şekilde. İntazara bekledi. El veledu baba. İntazara bekledi. El veledu baba. Hatta mesai. Diyor ki tercüme nerede başlıyor? Burası intazara bekledi. El veledu kim manası nedir? Çocuk. Hatta e kadar. Mesai e nokta nokta kadar. Sabaha kadar, akşama kadar, öğleye kadar. Diyor ki çocuk akşama kadar bekledi. Gördün nasıl çıktı arkadaşlar? 13. Rubbe Talibul harf ecerde rubbeta nice öğrenciler necehu başardılar fi deda el imtihani. Burası evet görüyorsan bu harf cer zaittir. Aslında bu, yani bunun konumu müptededir. Şu anda biz buna da müptede diyoruz, harf cer demiyoruz. Çünkü bu kelime biraz farklıdır. Harf cer de tamam kabul ettim. Ama burası harf cer zait olduğu için şu bu muhallen konum olarak bu talip bunun konumu ötedir arkadaşlar, tamam mı? Yani mesela bunu kaldırırsan talibun diyeceğiz buraya. Talibun. Rubba talibin nice öğrenciler necehu başladılar. Bu erkek öğrencileri kastediyor arkadaşlar, dikkat edersiniz. Evet.
Nice öğrenciler kazandılar. Fi de el imtihanı imtihanda. Nice öğrenciler imtihanda kazandılar. El aklamu, evet arkadaşlar. El aklamu ve defatiru, evet. Evet, ve defatiru. Kalemler ve defter. Bak burası müptededir. Vav'la atıf olmuş. A bu kelimede de o da kendinden önce konumu, i'rabta konumu neyse o da odur. Burası müptededir. Bu harfi atıftır. El defatir de matufun, matuftur. Bu matufun aleyh kelimesidir. Müptededir. Daima vav'dan önce ister kelime olsun, istersen fiil olsun, istersen cümle olsun. Vav'dan önceki matuftur. Matufun aleyhdir. Vav atıftır. Vav'dan sonra gelen tür neyse matuftur arkadaşlar. Matufun aleyhi, harfi atıf, matuf. Evet, yani ikisi birlikte arkadaşlar bunlar mübteda. El aklamu kalemler ve defatiru defterler ale üzerindedir. Tavileti diyor. Neden burası esre oldu? Harf-i cerden dolayı. Dersimin harf-i cerdir ya. Özellikle bu harf-i ceri vurgu yapmıyorum arkadaşlar. Onların üzerinde durmak istiyorum. Evet, kalemler ve defterler masanın üzerindedir. Necaha başardı. Kim başardı? Abdullah bir öğrenci. Ada talibin. Evet arkadaşlar, bu harf-i cer ada haşa bir de hale eş anlamlı olan manaları den nokta nokta den başka. Muhammed'den başka, öğrenciden, bir öğrenciden başka. Burada necaha başardılar. Abdullah öğrenciler ada talibin. Bak burada ada talibin ne demek? Bir öğrenci hariç. Tercüme nerede başlayacak arkadaşlar? Şurada başlayacak. Evet. Diyor bir öğrenci hariç öğrenciler başladı. Ya da öğrenciler bir öğrenci hariç kazandı diyebilirsin arkadaşlar. Ya burada özneden yine başlayalım. Öğrenciler, evet öğrenciler bir öğrenci hariç kazandılar arkadaşlar. Böyle yapın. Öğrenciler bir öğrenci hariç ya da bir öğrenciden başka kazandılar kadar öğrenciler kazandılar. C geldi. El muallimune öğretmenler geldiler. Bak burası fiildir. Fiil cümlesi el Arkadaşlar bir soru sorabilirsiniz. Neden burası tekil geldi? Neden burası çoğul geldi? Öğretmenler daima şu kaideyi unutmayın arkadaşlar. Eğer fiil tekil olsa, ister tekil olsa, ister ikil olsa, ister çoğul olsa şöyle. Daima fiil cümlesinde fiil tekil gelir. Bu kuraldır. Bak burada çoğul değil midir? Burası ikil de olsaydı yine C gelecekti. Burada tekil de olsa yine burası ne olacak? C gelecek. Bak silelim bunları. Şöyle arkadaşlar bakın. A. C öğretmen geldi. Bunu ikili yapalım. A şöyle yapın. Bakın muallimeni. İki öğretmen geldi. Bunu çoğul yapalım arkadaşlar. Evet.
Muallimune bak. Ne oldu arkadaşlar? Bunu ötre yapalım. Vav nun yapalım. Bak gördün mü arkadaşlar? Burada çoğul gelmesine rağmen yine fiil burada ne oldu arkadaşlar? Değişmedi. Daima tekil gelir. Demek ki bu fiil cümlesidir ya. Fail yani özneler ister tekil olsun, ister ikil olsun, ister bu şekilde çoğul olsun. Daima fiil tekilde olur. Ama bunu cümlenin başına getirirsen a buraya C'den önce getirirsem o zaman uyumlu olacak. Burada çoğulsa burada çoğul, tekilse tekil, ikilse ikil. Demek ki Cel muallimune öğretmenler geldiler. Haşe muallimin. Öğretmenler bir öğretmen hariç geldiler ya da bir öğretmenden başka öğretmenler geldiler arkadaşlar. Nezele indi el mühendisune mühendisleri aynı yukarıda oldu. Bak burada tekil, burada çoğul gelmiş. Nezele indi el mühendisune mühendis hale mühendisin. Bir mühendis hariç ya da bir mühendisten başka mühendisler indiler. Vallahi burada vallahi arkadaşlar evet vallahi arkadaşlar dikkat ederseniz vallahi burada vav harfi cerdir. Vallahi ismi mecrurdur. La uhibbu sevmiyorum. Bak dikkat edin vallahi vav harfi cerdir. Ama burada biz bu vav harfi cerleri vav ve kasam diyor. Va, va, b, t. Vallahi billahi talı 3 tane arkadaş. Vallahi Allah'a andolsun. La bu ne demek arkadaşlar? La uhibbu la olumsuz yapıyor. La uhibbu sevmiyorum. El hamra burası mef'ulun bi. İçkiyi sevmiyorum. Ve riba ve faizi sevmiyorum. Bak gördün mü arkadaşlar? Vallahi Allah'a andolsun. La burada olumsuz yapıyor. La uhibbu sevmiyorum. Ve uhibbu ne demek tek başına? Uhibbu seviyorum. La uhibbu sevmiyorum. El hamra burası mef'ulun bi oldu. O riba de mef'ulun bi. Çünkü vavla atıf olmuş. Burası ma'tufun aleyhi. Burası harfi atıf. Burası da atıf, evet arkadaşlar ma'tuf. Bak burada illet harfi olduğu için arkadaşlar ne olmuş? Orası sonu fethası görünmüyor ama burası fetha bölgesi. Burası mef'ulun bi, burası mef'ulun bi'dir arkadaşlar. Öyleyse tercüme edersek Allah'a andolsun faizi ve içkiyi sevmiyorum arkadaşlar. Billahi Allah'a andolsun. Yine B geldi. Billahi Allah'a andolsun. Uhibbu seviyorum el mazluma. Uhibbu arkadaşlar böyle. Uhibbu seviyorum el mazluma. Allah'a andolsun ki mazlumu seviyorum. Evet. Evet arkadaşlar dikkat edin. Az dersimiz kaldı, bunu bitirelim. Evet ketebe yazdığım at-talibi öğrenci bu fail olduğu için arkadaşların sonu ötre oldu. Vacibe burası mef'ulun bir nesne olmuş. Hu mudafun ileydir. Ketebe yazdı. At-talibi öğrenci vacibehu. Vacibe arkadaşlar burası mef'ulun bihidir. Hu mudafun ileydir. Hep size söyledim arkadaşlar.
Daima bir ismin sonuna iyelik zamiri gelirse onun konumu mef'ulun bihi ama bunlar isimlere bitişirse mudafun ileydir. Fiillere bitişirse arkadaşlar abuhulerin şeysi nedir arkadaşlar? Evet, mudafun ileydir. Şu anda burada vacibe, bu burası vacip isim olduğu için burası konumu mudafun ileydir. Ama bu eğer bu hu a buraya ketebe hu a şöyle yazsaydım. Bakın a bu hu'yu buraya eklersem o zaman bunun konumu mef'ulun bih olur. Ama burada isim ondan önce isim olduğu için onun konumu mudafun ileydir arkadaşlar. Öyleyse ketebe yazdığı, evet, at-talibu fail olduğu için sonu ötre yaptım. Ketebe at-talibu vacibe. Tercüme şurada başlıyor. Öğrenci ödevini yazdı. Ne ile? Bil hasubi. Şimdi tercüme nerede başlar? Tercüme A burada başlar. Önce öznemizi alıyorum. Cümlenin sonuna gidip teker teker de kelimeleri soldan sağa doğru, son olarak da A burası tercüme ediyor. Bakın arkadaşlar. Öğrenci bilgisayar ile dersini yazdı. Son olarak burası tercüme etmemiz gerekir teknik olarak. Vada koydu. El üstazı öğretmen. El aklama kalemleri. Burası fiildir. Burası faildir. Burası mef'ulun bir nesnedir. Şimdi kim kimi burada koymuş? Vada koydu. El üstazı öğretmen koymuş. El aklama. Arkadaşlar ben şimdi ale üzerine, tavileti masanın üzerine. Burası neden? Esi oldu. Harf cerden dolayı. Şimdi vada fiildir. El üstadu faildir. Bu eylemi, koyma eylemi yapan öğretmendir. El akam da etkilenendir. Mef'ulun bi olmuşlar. Şimdi burada kim kimi koymuş? Öğretmen, evet, kalemleri masanın üzerine koymuş. Şöyle yapalım. Öğretmen, evet, kalemleri, evet, kalemleri, evet, neyin üzerine koymuş? Masanın üzerine arkadaş. Tercüme şurada başlar. Öğretmen masanın üzerine kalemleri koydu ya da dersiniz öğretmen kalemleri masanın üzerine koymuş diyebilirsiniz. Ama ben buradaki ötreyi fetha yaparsam arkadaşlar, şunu öte yaparsam mana değişir. Ne olur o zaman? O zaman kalemler öğretmeni masanın üzerine koydular arkadaşlar. Demek ki kalemler bu sefer eylemi yapmışlar. Böyle olmaz arkadaşlar. Onun için buraya çok dikkat etmemiz gerekir. Failin hareketi daima ötredir. Mef'ulun bi yani nesnenin hareketi ise sürekli fethali yani üstün okumamız gerekir. Şimdi öğretmen kalemleri masanın üzerine koydu. Ya da dersiniz öğretmen masanın üzerine kalemleri koydu diyebilirsiniz arkadaşlar. Zehebe gitti fiil cümlesidir. El muhtarı muhtar gitmiş. Neyle gitmiş muhtar? Bir seyyareti otomobil ile, bak ile. Önceki derslerimde de bunu söyledim arkadaşlar. Harf-i cer araç gereçlerin önüne gelirse manası iledir. Ama mekan zarfı önüne gelirse değerdavi. Mesela Bil hasubi, bil taireti, uçak ile, bil kalemi, kalem ile ama bir İstanbul'da, İstanbul'da, bir Ankara'da, Ankara'da, bir camiatı, üniversitede olursa arkasına mekan zarfı gelirse bu benim manası dedadır. Araç gereç yeri mesela otomobil araçtır. O zamanısıyledir. Diyor ki zehebe gitti, el muhtaru muhtar, muhtar gitti, bir seyyareti otomobil ile gitti. Es seriyati ne demek? Hızlı otomobile. Şimdi tercüme şurada başlar. Muhtar hızlı otomobil ile gitti. Son olarak burası tercüme ettik arkadaşlar. Bu dersimiz de bitti. Başka bir derste görüşmek ve buluşmak üzere. Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar.